Brezilyalı bir stoper, 1.85 boyu var. Aston Villa'da 17 maça çıkmış. Yani Unai Emery'i tanımayan yoktur, Aston Villa'nın hocasını. Bu adam Sevilla'da Avrupa şampiyonluklarına ambargo koymuş. UEFA Kupası'nı birkaç kez kaldırmış bir adam. Yani sen bu adamın sisteminden böyle bir oyuncu aldın. Yani oyuncunun kısaca özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle oyuncunun fiziksel gücü çok yüksek. Hava topu etkinliği çok yüksek. Takım içi bir lider gibi diyebiliriz. Yani öyle pasif bir defans değil. Hani bir Çağlar tarzı ya da kim olabilir? İşte mesela Galatasaray'ın lider oyuncusu Sanchez değil mi? Abdülkerim değil.
Doğru.
Yani bir Abdülkerim değil. İşte atıyorum. Mesela kim olabilir yine Fenerbahçe? Yani yan oyuncu değil bu oyuncu, bir lider özelliği olan bir oyuncu. Bir de bu oyuncu İngiltere
Ufoloji diyebiliriz belki.
efendim?
Ufoloji diyebiliriz belki.
Ufoloji deriz. Uche deriz. Bak Uche de olabilir.
Uçe, evet. Doğru.
Yani sert. Lugano diyemem. Lugano'nun ayağı iyi değildi.
Hı hı.
Bu adamın ayağı iyi. Luciano teknik. Uche, Ufoloji, Sanchez, Beşiktaş'taki Pepe.
Hı hı.
Bu tarz bir oyuncu şekli var.
Evet.
Yani bir de oyuncu hem İngiltere hem İspanya hem Fransa'da oynamış. O yüzden farklı oyun stillerine hakim. Onun yanı sıra bir de özellikle inceledim yani birkaç maçını da izledim. Hücumda da kornerlerde, işte frikiklerde, duran toplarda çok etkili, çok iyi sıçrıyor. Yani biliyorsun Fenerbahçe'nin de haftalarda duran toplardan golü yoktu. Son 2-3 haftadır goller gelmeye başladı. Yine duran top etkin organizasyonlarında da çok etkili olacağını düşünüyorum. 31 yaşında bir oyuncu zaten. 3,5 yıllık bir sözleşme yapıldı. Yani oyuncu dediğim gibi genel olarak olumlu bir oyuncu diyebiliriz. Yani sadece olumsuz olarak bu oyuncu 31 yaşından sonra alıp artık satma şeyin yok. Zaten 3,5 yıllık sözleşme yaptın. Bu oyuncu seninle emekliliğini verecek.
Doğru.
Hani son birkaç senedir biraz sakatlı oldu. 35-40 maçtan 20-25'lere düştü. Tendon sakatlı olmuştu. Ama bu sene dediğim gibi 17 maçı çıktığı için onu da toparladı. Yani Fenerbahçe iyi bir lider bir oyuncu kazandı. Şimdi Çağlar, Samet, Mert Müldür ve Levent Mercan oynuyor Fenerbahçe'de yani. Şunları düşünürsek bu oyuncu hani güzel ve gayet başarılı bir transfer oldu diyebilirim.